Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir gelişmeyle karşınızdayız. yetmiş yedi yaşındaki usta sanatçı Orhan Gencebay Bodrum'da talihsiz bir kaza geçirdi. Duayen sanatçı şezlongu açmaya çalışırken sol elinin işaret parmağını sakatladığını ifade etti. Müzik yaşamım zora girecekti diyen Orhan Gencebay, yaşadığı talihsiz kaza ile ilgili Günaydın'a konuşurken apar topar hastaneye gitmek zorunda kaldım. Bir cerrah için ellerin ne kadar kıymetliyse bir müzisyen için de öyle. Saz çalarken sol elimi kullanıyordum. İşaret parmağımı kaybetseydim müzik yaşamım çok zora girecekti. Parmağıma on bir dikiş atıldı diyen Orhan Gencebay bir kırık da oldu maalesef diyerekten Allah beterinden korusun dedi. on gün sonra parmağındaki atelin çıkacağını dile getiren Orhan Gencebay, stüdyo çalışmalarının hemen sonra bunu yaşadım maalesef. Ama oğlumun dediği gibi nazar bize ne yazar ifadelerini verirken Allah beterini saklasın dedi. Parmağının kaybetmesini hiç istemediğini dile getiren Orhan Gencebay, eğer bu parmağımı kaybetseydim müzik yaşamım gerçekten de çok zora girecekti ifadelerine yer verdi. Biz de buradan Orhan Gencebay'a çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.